Merhaba, ben Nilay. Sık sık kitap alışverişi yapıyorum ama öyle önüme gelen her kitabı da almıyorum. Belirli bir amacım illaki oluyor. Bu kanalda yoğunlukla çocuk kitapları konuşuyoruz ama ben bugün genel olarak kitaplar ve kitap alışverişi konuşalım istiyorum. Siz de belki çocuk kitabı yazmak için, belki sadece zevk olsun diye, belki de çocuğunuz için çocuk kitabı alıyorsanız, alacaksanız, belki de çocuk kitapları dünyasına hiç girmediniz de yetişkin kitapları okuyorsunuz. Bu videoda yöntemlerimizi paylaşalım istiyorum. Hadi başlayalım. Benim önceden kitap alışverişlerimde hep iki tane amacım olurdu. Biri sadece okur olarak zevk almak, diğeri de yazar olarak ya da yazarlık yolunda biri olarak mevcut örnekleri incelemek, bir şeyler öğrenmekti. Şimdi ise bu iki amaca başka amaçlar da eklendi. Üçüncüsü Zeynep için kitapları incelemek ki onun beğenisi benden biraz farklı gelişiyor normal olarak. Dördüncüsü de kanala video içeriği üretmek. Artık birçok farklı açıdan kitapları inceliyorum ve alışverişimi ona göre yapıyorum. Mesela geçenlerde kanalda bir yorumda kardeşlikle, kardeş sahibi olmakla ilgili öneri videosu istemişsiniz. Ben de hiç gündemimde olmayan bir konu olmasına rağmen gaza gelip kardeşlik temalı kitapları topladım. Zaten evde olanları da onlara ekledim. Sonraki haftalarda da o kitapları kanalda göreceksiniz. Bu arada değişen bir şey de önceden kitapçılara gider saatlerce vakit geçirir, kitabı inceleyip öyle alırdım. Kitapçılardan da alırdım, alamadıklarımı da daha sonra liste halinde sıraya sokup internet alışverişi de yapardım. Ya da fuarlar vardı. Hayatımın en zevkli kitap alışverişlerini fuarlardan yapmışımdır ama şimdi bu son yıl artık hepsini internetten yapıyorum. Yapmak zorunda kalıyorum. Tabii görerek almadığım zamanlarda eskisi kadar tutturamadığım da oluyor. Tutturamadıklarımı zaten burada pek görmüyorsunuz. Peki gidip dokunamıyorsak, görerek kitaplarımızı seçemiyorsak bu sürede neler yapıyorum? Bir kere fikrine güvendiğim, okumalarını takip ettiğim birkaç tanıdığımdan fikir alıyorum. İnternetteki yorumları, kitap incelemelerini okuyorum. Güvendiğim yayın evlerinin indirimlerini takip ediyorum. Bazı yayın evlerini çok seviyorum. Favorilerim var. Çocuk kitaplarında da, yetişkin kitaplarında da. Yani ne yayınlasa alırım dediğim birkaç yayın evi var. Bir kere çevirileri çok sağlam oluyor. Yayınlamayı tercih ettikleri kitaplar da genellikle benim beğenilerime uyuyor. Daha önceki birkaç videoda yazarlık hangi yayın evine göndersek konusunda iyi bir okur, iyi bir yayın evi takipçisi olma önerilerimi tekrar hatırlatıyorum. Ama sonunda biraz önce de anlattığım gibi bir sürü sebepten kitap aldığım için ben illaki çok örnekle karşılaşmaya çalışıyorum. Bu hem benim yazarlık serüvenim için iyi, hem Zeynep'in kütüphanesi için hem de sizin için iyi oluyor. Tabii ki beğenilerimiz değişiyor. Benim bayıldığım bir kitaptan bazen siz hoşlanmayabilirsiniz. Ben de zaten Bence böyle, bence güzel gibi anlatıyorum. Onun için bu kanalda sürekli kendi beğeninizi geliştirin diyorum. Sınırsız kitap alamıyor olabiliriz ama kitap fiyatı her konuşulduğunda insanların ellerindeki telefonlara şöyle bir bakıyorum. Sanırım çok çok zor bir durum yoksa isteyince bir şekilde alınıyor. Kaynak ayrılıyor diye düşünüyorum. Ben kitap alışverişlerimi gruplara ayırıyorum. Sevdiğim hiçbir türden uzun süre kopmadan okuma yapmaya çalışıyorum. Aylık hedeflerim oluyor. Her aya birkaç çocuk kitabı mutlaka ekliyorum. Aylık okuma listemde yeri çocuk kitaplarının daha fazla oluyor. Her ay birkaç roman okumaya çalışıyorum. O beni çok dinlendiriyor. Başka bir dünyaya gitmek için birebir. Orada edebi bir keyif almayı ve romana tamamen kendimi kaptırmayı bekliyorum. Beklentim bu yönde. Bir de tabii sıkı bir kurgu beklentim var. Kurgu dediğin budur, ne güzel yapmış ya demeyi bekliyorum, ümit ediyorum. Olamayacağını baştan anladıysam, yani okuyamayacağımı anladıysam oyalanmayıp kısa yoldan kesiyorum. Ne yapalım, olmadı bu sefer, tutturamamışım deyip o romanı geçiyorum. Bir araştırma kitabım illaki oluyor. Çünkü yeni yeni öğrenmek istediğim, merak ettiğim birçok konu hep bir kenarda var. Gelelim kendi oluşturduğum gruplara. Birinci grup ebeveynlik kitapları. Bunları genellikle kendi ihtiyaçlarımdan yola çıkarak alıyorum. Zeynep'le ilgili bir ihtiyacım varsa bu konuda ne yapmalıyım acaba diye kaynak araştırırken bulduğum kitaplar oluyor. Ya da sadece kendi zorlandığım, anlatmakta zorlandığım, anlamakta zorlandığım konularla ilgili olabiliyor. Kendi ebeveynimle yaşamadığım, o dönemde ortada olmayan konular, sonuçta devir değişti. Daha güncel bilgiler bulabileceğim kaynaklar arıyorum. Kanalda çok yoğun bir şekilde anlatmamış olabilirim. Hem sırayla gidiyoruz hem de çocuk kitabı yoğun gidiyoruz galiba ama siz yine de ebeveynlikle ilgili kitapları da daha yoğun bir şekilde paylaşmamı isterseniz yorumlara mutlaka yazın. İkinci grup romanlar. Bunları tamamen kendi zevkime göre seçiyorum. Dönem dönem okuduğum tarzlar değişiyor ama genelde fantastik okumayı seviyorum. Bir de tesadüfen seçtiğim, beni bir hayli ağlatan duygusal romanlarım var. Ama soran olursa duygusal ağlak kitaplardan hiç hoşlanmam diyebilirim. Özellikle fantastik romanların yazmama çok teşvik ettiğini, çok desteklediğini düşünüyorum. Galiba beynimdeki bazı görünmez kapakçıkları açıp kapatıyor ve bir şeyleri harekete geçiriyor. Yetişkinlere bir şeyler yazmıyorum. Öyle bir hevesim de yok ama çocuklar için yazarken de çok işime yaradığını düşünüyorum. Ama yaramasa bile çok zevk alıyorum, eğleniyorum yani. Üçüncü grup araştırma kitapları. Bu kitaplarda da yine dönemin ihtiyaçları benim için ön planda. Bir video hazırlayacaksam ya da bir içerik üretiyorsam ya da sadece bir konuyu merak ediyorsam, bazen hayat için, bazen yazmak için bu kitaplara başvuruyorum. Bunlar böyle üniversitede okuduğumuz kitaplara benziyor ama Ben daha az sıkıcı olanlarla karşılaşmayı ümit ediyorum her seferinde. Genellikle de öyle boşa giden kitap almadım şimdiye kadar. 4. 8-12 yaş çocuk kitapları. Bu grupta daha çok romanlar oluyor. Bunları hem kendim için hem Zeynep için okuyorum. Bazılarının yaş grupları üzerinde yazdığı gibi olmayabiliyor. Yani yayın evi önerisi 8 yaş okuyabilir diyor ama içinde anlamlandıramayacağı kavramlar olabiliyor ya da cümle yapısı çok ağır oluyor. Bazen de 9-10 yaş grubu okumalı denen bir kitap Zeynep için çok cazip olabiliyor. O zaman da illaki o yaşları beklesin istemiyoruz. Bazı kitaplarla önden tanışmasında da bence sakınca yok. Her halükarda benim zaten işime yarıyor. Bir yazar olarak ne kadar çok kitap tararsam o kadar iyi. Bakıyorum böyle bir konuyu nasıl işlemiş, ben olsam nasıl yapardım, cümle yapısı nasıl, nasıl bir dil kullanmış hepsine bakıyorum. Kurgusuna bakıyorum. Aksayan yanları var mı? Aksıyorsa ne yapsa daha iyi olurdu? Bunların hepsi yazarlıkta başkasının deneyimlerinden ders çıkarmak başlığı altında incelenebilir. Onun için yazmak için okumak lazım denir ya hep. 5. Okul öncesi yaş grubu çocuk kitapları. Bu grubu çoğunlukla P4C kitapları başlığı altında inceliyorum. Çünkü genelde yani şimdilik okul öncesi yazmıyorum ben. Zeynep alınca illaki okuyor, çok seviyor. Ben de çok zevk alıyorum okumaktan. Bir taraftan da çoğu sert kapaklı kitap zaten yetişkinlere yazılmış gibi. Yani yetişkin dertlerini konu ediyor. Çoğu çocukların çok da umrunda olmayan konular ama o kitaplardan da acayip bir sorgulama çıkıyor ortaya. P4C oturumlarında yetişkinlerle kullanabileceğiniz ya da çocuklara sorgulama şeklinde verip zihinlerini açma, alıştırmaları yapmak için kullanabileceğiniz bir kaynak oluyor. Her eve lazım. Ayrıca bir de P4C ile ilgileniyorsanız daha da lazım. Peki siz alışverişlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Takip ettiğiniz özellikle indirimleri haber veren hesaplar var mı? Biliyorsunuz çok ihtiyaç oluyor buna. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bundan sonraki videolardan ve canlı yayınla yapacağımız atölyelerden haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın. Canlı yayınları genellikle yayında bırakmıyorum çünkü. Atölyelerde buluşmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve çanı açmak çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.